Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün C S G O Skins'teyiz ve bin dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün abi bin dolarlık bakiyeyle Marble Fade kasasından açacağız. Hani bu yüzde birlik, yüzde üçlük, yüzde dörtlük ihtimal olan kasalardan açacağız. bin doların hepsini ona basacağız. Ve bu videoda arkadaşlar çekiliş sonucumuzu açıklayacağız. on dolarlık çekilişimizin sonucunu açıklayacağız. Ekstradan bu videoya yorum atan herkes de bir sonraki on dolarlık çekilişe dahil olmuş oluyor, katılmış oluyor. Ee, onun haricinde arkadaşlar sitemizde de çekilişler mevcut. Aha da şu anda aktif olan çekilişler bunlar. Artıya tıkladığınızda buraya gelip CROXI yazdığınızda, aktif ettiğinizde minimum beş dolarlık bakiye yüklediğinizde bütün çekilişlere otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Şimdiden hepinize bol şans ve on dolarlık çekilişimizin sonucunu açıkladım. Bu videoydu. doksan yedi görüntülenme var.
Tahmin kazandığı İyi bir video olmuş.
Ee, otuz dört beğeni, yüz yirmi sekiz yorum.
Eline sağlık.
Yok, yüz yirmi sekiz değildir o. Ben cevap verdiğimden dolayı da öyle gözüküyor olabilir. Paylaş diyorum. Kopyala diyorum abi. Geldim. Nereye? Buraya geldim. Şöyle C T R L V dedik. Pick a winner dedik. Feyzullah Karaca on iki. Hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Kazanamayan arkadaşlar üzülmesin. Şimdi neden üzülmesin? Çünkü abi mesela bak bugün izliyorsan bu video ayın dördünde. Ee, bak şu videoda silah çekilişi var. En son atılan kanalda en son atılan videoda silah çekilişi var. Bu videoda on dolarlık çekiliş var. Ee, ikisine de yorum at, ikisine de katıl derim. Şimdi bunu kapattık, bunu kapattık ve siteye döndük abi. <coughs> Şimdi neydi? Marble Fade'ti. yüzde dört ihtimalle açacağım. Şöyle bir sesi bir arttıralım. Sesi bir arttıralım abi. Şöyle tamam. Bir tane daha. Tamam, şu anda ses güzel abi. Güzel güzel güzel. Huntsman Knife, Bowie Knife, Wildfire, Asimov. A K kırk yedi Asimov var. Şöyle üçlü üçlü bir çevirelim bakalım. yirmi dolar tanesi. Güzel. Güzel. Ne kadar ki bu? Hiç fiyatına bakmadım bu arada. üç yüz on dokuz dolar. Devam. Bakalım bir videoda kaç tane alacağız? Bizi kâra geçirebilir mi? Çok zor kâra geçirir. Yani harbiden zor kâra geçirir. Bir yerde savaş yapalım. Biraz bakiyemiz azaldığında savaş yapalım. Stickerlar, stickerlar. altı yüz altmış iki ah, Black Laminate Bowie Knife'da kalamadı, geçti. Devam. Ulan ikisinin ortasında kalma be. Bunun fiyatı ne kadar? yüz on iki doksan. Ya, o kadar iyi değilmiş. Ya biz çıkartırsak bize bundan lazım bir tane ya.
Wildfire yüz bir dokuz, tamam. iki, dört, altı, on. yüzde on ihtimal abi. yüzde on ihtimal. Atması için. Değerli bir şey. Ama at artık. Yani bir tane attın, kesme bu kadar hızlı. Ee, kal lan, gitme. Başta bok attık yüz on dolar diye, şimdi ona muhtaç kaldık. Asimov, Asimov'da da kaldı. As kaldı, kaldı. Asimov'da kaldı. Güzel. Tamam. Sattım bunu direkt. Sadece bıçağı tutacağım. Bu da geçti. iki yüz kırk sekizimiz kaldı. iki yüz kırk sekiz de gel bir savaş yapalım. Ee, şuraya Marble yazalım. dört. beş tane koyuyorum. Tamam mı? Standart modda teke tek oluştur. Bir tane de ortaklaşa yaparız. Yine beş tane e, kasa koyup. Savaş izlemek ayrı bir keyifli oluyor ya. Harbiden sarıyor yani. Arada şey yapıyorum. Böyle savaşa girmeden önce bakıyorum millet neler oluşturmuş. Onları izliyorum. Ondan sonra kendi savaşımı kurup onu oynuyorum abi. Evet, son kasaya geldik. Güzel, güzel. Bu iyi oldu da. doksan beş ya. Yani amorti bile etmedi maalesef. Ama en azından hani bir şey aldık diyelim. Geldik. Şunu en yüksek fiyatları e, kilitleyelim. Bir tane de underdog kuracağım. Ya da ortaklaşa kuralım. yüz kırk dört. Ortaklaşa dedim. iki kişilik demeyeceğim. dört kişilik diyeceğim abi ya. dört kişilik diyeceğim. iki kişilik çünkü hiç vermeyeceğini biliyorum. Harbiden hiç vermeyecek yani. Isamu'yu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra bir de bunu alalım. Tamam. Haydi bakalım. Kaç tane? iki, dört, altı, yedi kasamız var. Geriye kaldı. altı, bir de sıfır. Güzel. ikide bir. Tamam. Şimdi yani biri daha çıkarsa bak. Biri daha çıkarsa güzel. Ulan bir, biz bir skin becerdik ya. Tamam, sinirlendim. Lan siz de bir şeyler çıkardın. İsamu hadi oğlum hadi. İsamu bu kadar suskun durmamalı. İsamu büyük daha sonda vuracak bak. Sonda bir tane Huntsman Knife geliyor Isamu'ya. Bak yaklaştı. Yaklaştı, gösterdi dedi geliyorum. Geldi. Buradan geldi bir tane Wildfire. yüz otuz bir etti. Kopyaladım abi. Bir tane daha kurmak istiyorum. Ya da Underdog kuruyorum. Şu şekilde Underdog iki versus iki.
Klasik. Aha, oo bak şimdi mevzu derin. Gerçek kişiler geldi. Haydi Samu. Yardır oğlum, koştur. Koştur gidiyoruz. Aa, tamam, çok güzelsin. İlkini aldık. İkincisini de aldık. Güzelsin. Güzelsin. Çok iyisin. <laughs> İsamu çok tatlı taşıdı ya. Harbiden mükemmel taşıdı. Evet arkadaşlar, elinize kolunuza sağlık. İyi oldu. Bu da iyi oldu. Güzel. Nice. Ananı s- Underdog'muş. Underdog'muş. Bir de artist artist konuştuk lan. Elinize sağlık falan filan dedik. Ya ben kapatıyorum videoyu abi. on dolarlık çekilişin şey yapın, yorum atın. Artıya tıklayın. Bakiye yüklerken de CROXI kodunu kullanmayı unutmayın abi. Buradaki çekilişlere katılırsınız. Hepinize bol şans. Hoşçakalın. Bay bay.